Herkese merhabalar. Ben Elif Rabia Erez. Hitit Üniversitesi'nde Çocuk Gelişimi Bölümü öğrencisiyim. Size göstereceğim etkinliğimin adı Geometrik Şekilleri Öğreniyorum. Türü matematik ve oyun etkinliğidir. 4-5 yaşa uygundur. Kullandığım materyaller makas, yapıştırıcı, karton, keçe ve dil çubuklarıdır. Etkinliğe başlamadan önce Şekiller şarkısı açılır ve hep birlikte dans edilir. Şarkı bittikten sonra masanın etrafına toplanılıp resimdeki çubukları göstererek hangi şekil oldukları sorulur. Daha sonra çubuklarda gördükleri şekil ve renkleri kutunun üzerindeki hangi şekille eşleşiyorsa şeklin üzerindeki delikten içeriye doğru koymaları istenir. Etkinliğin bitiminde en sevdiğin renk hangisi, oyunda hangi renkleri kullandık, oyunda hangi geometrik şekiller vardı gibi sorular sorulabilir.